Kırgızca Öğreniyorum sayfasının değerli takipçileri, hepinize merhaba. Herkese merhaba. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Evet kardeşlerim, herkese merhaba. Bu videoyu sonuna kadar seyrederseniz Kırgızca Kiril alfabesini yaklaşık 10 veya 15 dakikalık bir süre içerisinde öğreneceğinizin teminatını ben size burada veriyorum dostlar. Bugün yepyeni bir ders videosu ile karşınızdayım. Adını dikkat ettiniz mi? Bilen Menen. Bilen benim soyadım. Menen de Kırgızca ile. Yani bilen ile. Gerisini siz dolduracaksınız. Arkadaşlar herkese merhaba. Furkan, ne yapacağız bugün, anlat bakayım. Yakından tanıyorsunuz Furkan'ı.
Bugün ödev yapacağız. Ödev çekimine gidiyoruz. Öyle giderken şurada bir yazı gördük.
Furkan, Turçu Doski.
Ya bu
Sezbil Production'ın kurmuş olduğu Sezbil TV İnternet TV programı Furkan.
Kim bu Sezbil? Kim bu Sezbil arkadaş?
Kim bu Sezbil? Sezmiş ve bilen. İkimiz Sezbil temsil ediyoruz.
Basir! Ne anlatasın? Cırçı be!
Evet arkadaşlar, bugün Manas Kampüsü'ndeyiz. Furkan, Sum Alışveriş Merkezi.
Sezbil TV'de yeni açılan bu program.
Merhaba arkadaşlar, ben Sezbil TV kanalının oyun kısmında sizlere yardımcı olmak.
Evet arkadaşlar, herkese selam.
Саламатсызбы, телекөрүүчүлөр? Мен студиядан Furkan Sezmiş.
Abi ben
Ev sahibi takımına atak yapılıyor. Rakip
Майрам байке балдар үчүн Сахар böreğimizi isterseniz.
Hazırki uçurda 6 milyon adam ekrandan sizi görüp oturan. Evet kardeşlerim, Bilen Menen kanalına hoş geldiniz. Türkiye boyunca oy pikiriniz var mı dostum? Bu evin fiyatı tam olarak 25 bin som. Şurada hemen Türk lirası olarak karşılığını yazacağım.
Ya şu adam şöyle gidip ya ben şöyle bir döneyim.
Herkese merhaba. Bugün ne yapacağız Ayçurek?
Merhaba arkadaşlar.
Abdülaziz, bugün biz yemekhane fiyatları hakkında konuşuyoruz. Kısacası dostlar, ben video yaparken epey hüzünlendim, duygulandım. Şu anda Türkiye'deyim. Sayısız, sayısız, yani sayamıyorum şu an hangi işlerde olduğumu, projelerde bulunduğumu. Elimden geleni elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Yemekhanedeki fiyatları gösterdim. Petrol ucuz mu pahalı mı? Kırgız kardeşlerimize sorduk Türkiye'dekiler nasıl diye. Elimden geldiğince ben bir şekilde bu köprüyü kurdum. Doğru, bildiğim doğruları paylaştım. Kırgızistan'da köy ziyaretlerine katıldım. Yaklaşık bu videolar 60-70 bin 4 seri yayınladım dostlarım. Memleketimden kesitleri gösterdim. Ailemi sizlere gösterdim. Kesmeden, kırpmadan, hatamla, sevabımla, ne varsa, ne olduysa her şeyimi sizinle birlikte paylaştım. O yüzden ben mükemmel biri değilim. Ben de sizden biriyim. Ders videoları çektim. Benim sayemde belki ders aldınız, Kırgızcayı öğrendiniz ve Türkoloji tarih bölümünde okuyan kardeşlerimin tezlerine bu sayede ben yardımcı oldum. Dokunabildim. Tıpkı geçmişte uygarlıkta atalarımın yaptığı gibi gelecekteki nesillere ufacık toplu iğne dahi olsa elimden geleni yaptım. Eğlendiğim anları da sizlerle paylaştım. Düşüncelerimi de sizlerle paylaştım. Arkadaşlarımın yanına girdim, gittim, gençlere sorduk. Ordu Fatsa Furkan kardeşimin yanına gittim. Kırgızlar Rusça mı konuşuyor? Her konuya elimden geldiğince değinmeye çalıştım. Kendi bildiğim doğrular ile seslendim. Paylaşmayı sevdim en başta. Ailemi gösterdim, kesmedim, kırpmadım. Ben hayatın içinden olana değer verdim. Yapmacık olmaya değer vermedim. Ben neysem oydum. Neysem oydum. Her şeyi göstermeye çalıştım. Elimden geleni yaptım Kırgızistan'daki süreçte. Hatamla, sevabımla her şeyi gösterdim. Bugün kimseye kırgın değilim. Bugün kimseye kızgın değilim. Çünkü beni kıranlar bile bana bazı kavramları öğreten insanlar oldu. Elimden geleni yapmaya devam edeceğim. Birçok kısa film var. Birçok insanla görüştüm. Bilgi alışverişi yaptım.
Kısacası ben elimden geleni Kırgızistan'daki süreçte yaptım. Hayatınıza küçük bir yerden de olsa dokunabildiysem ne mutlu bana. Көрүшкөнчө Kırgızistan. Баары үчүн рахмат. Görüşmek dileğiyle Kırgızistan. Her şey için teşekkürler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.
Video değil lan.
Evet kardeşlerim.
Fotoğraf çek.
Hepinize merhaba. Баарыңарга салам. Бул видео Kırgızistan'daki акыркы videom. Коштошуу мага жакпайт. Ошол үчүн кыска жана нуска айтыш керек.
Акыркы mı?
Бүгүнгө чейин Кыргызстандын мага салымы чоң болду. Ар дайым Кыргызстан менен Түркиянын ортосундагы көпүрөнү бекемдеш үчүн бирге досторум менен иштедим. YouTube каналымда ошол үчүн иштедим. Азыр жашым 24 болуп калды. Дагы иштеп, өзүмдү кесибим боюнча өнүктүрүп, буюрса келечекте балким Кыргызстанда бизнес ачам деген ой бар. Бирок биле албайм, так айта албайм. Акыркы видеомдо болуп калышы мүмкүн. Баарыңарга чоң рахмат. Кимдердин көңүлүн оорута турган болсом, эми бүгүн мени кечиргиле, мен баарын кечирдим. Мен үчүн баары жакшы болду. Кыргызстанда эң жакшы тажрыйбаларга ээ болдум деп ойлоймун. Фуркат, Фуркан. <laughs> Негизи аны буякта Фуркат деп аташат. Баарыңарды жакшы көрөм. Видеомду кыргызча Кыргызстанда эми акыркы видеом деп эсептейм. Балким. Анда кыргызча тартыш керек деп ойлойм. Менин акым силерге халал, силердин да мага халал болсун. Сиздерди жакшы көрөм. 0 1 Борборубуз Бишкек, Алга Кыргызстан дейли. Эми Түркияда, Германияда кайрадан көрүшөбүз буюрса. <sighs> Не дейин эми, не дейин эми, кетем. Bir saatim бар, bir saatten кийин учам. Коштошууга буттарым барбайт. <laughs> Бирок айла жок. Айла жок, иштеш керек. Жакшы шарттар түзүлгөн, Европага барам буюрса, аякта иштейм. Кыргызстанда чоң тажрыйбаларга ээ болдум. Бул жактан Манас университетиндеги агайларыма, Венера эжеме чоң салам, ысык салам, Фуркандагы салам жөнөтүп кой Венера эжебизге.
Salam Ece.
Сиздерди эч качан унутпайм. Бул бара турган кезде көп жумуштар чыгып калды. Кээ бир досторум менен жолуга албай калдым. Кечирип койгула, коштошуу мага жакпайт. Ушул видео менен бүтүрөйүн дегем. Азыр Манас Airport жактамын. Не дейли эми? Эми кеткен адамга бир эле сөз айтыш керек да. Сөздү көп узатпай, ак жол деш керек.
Sizler de bana Akcol dep koyunuz. Benim könlümde orutpanız. Buyursa Kayra'dan Kırgızistan'a. Belki bilmeyim kelip kalыşı mümkün 5 yıldan keyin, 10 yıldan keyin. Баары жакшы болду. Ош жактагы мени көргөн Ahıska Türkleri kardeşlerime de çok buradan selam yolluyorum. Mahsum, Jamal, Ali, Ehtiyar abi, vallahi bizim köy böyledir diyen abime. Cansınız, seviliyorsunuz. İzleyen her kardeşime teker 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 teşekkür ediyorum. Furkan'ın da kolu yoruldu bu arada, çekiyor hala.
Bundan bir şey olmaz ya.
<laughs> Emincan.
Demir adam.
Emincan kardeşlerim yanımda.
Eyvallah. Mete senden razıyız kardeş. Çok konuşmaya gerek yok. Seni bilen biliyor.
Eyvallah. Eyvallah. Sağ olasın.
Bilmeyen de bilmediğiyle kalsın.
Eyvallah. Sağ olasın.
Boş ver.
Sizi seviyorum. Sizler de жакшы көрөм. Чоң рахмат. İşinizlerge ilgili könlünüzde hiç kaçan оорубасын. Чын ден соолук, чексиз бакыт.